Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 13.000 TL'lik bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. 6.000 TL'lik bir alımla başlayacağım. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalım ufak da olsa bir spam altında. O yüzden beğenileriniz benim için çok önemli. Dost kara günde belli olur canlar. Şimdiden videoyu beğeniyorsanız, videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Hepinize ayrı ayrı teker teker teşekkür ederim. Güzel. Temiz bir başlangıç. Güzel bakalım. Devamı da güzel olursa hiçbir sıkıntı kalmayacak. Şimdi canım aklımda belirli bir tutar yok. Bugün totalde bir 2000 TL'lik yükleme yaptım. Onu bir güzel kaybettim. Bakalım. Bugün artık bu 2000 TL'yi misli misli çıkarmam lazım. Kasam fena değil. Güzel bir kasam var. O yüzden bu kasaya yakışan tutar şöyle bir 40.000, 50.000 falan filan artık ne denk gelirse vuracağız. Uzatmayı da aldık. Bakalım. Fena başlamadık. 10 spinimiz var. 4000 liramız var. Money back atarız muhtemelen. %99 money back alırız. Ama önemli olan money back değil. Abi güzel bir kar. Lütfen jelibon. Harikasın. Hadi şimdi karpuz üzüm. Yapma be. Tamam neyse güzel. Fena değil aga. Güzel güzel. Şimdi kaç para kar yazdık lan? Güzel 8000 lira kar olur. Karpuzu verecek. Güzel abi. Bir de 5 spinimiz var ekstra. Şurayı bir 20'ye 30'a falan tamamlasak var ya o kadar güzel olacak ki. Hadi bakayım lan. Neyse oynamayacak muhtemelen. Son spinde zaten ödeme atmıyor. Onu hepimiz artık biliyoruz. Güzel 23.000 kasam. 10.000 lira koydum üzerine. Şöyle 9.000'lik alıyorum bir tane. Hemen çok seri. Bugün çok hızlı bir vurgun yapıp çıkalım gidelim abi. Cıncık gibi olsun. Hadi boş dönme güzelim. Boş dönme hayatım. Bunu bana yapma. 50x. Kaçma. Allah terapiye başlayacağız galiba. Sıkıntı. <laughs> Güzel. Erik ver. Harikasın. Karpuz olur, yeşil olur buraya. Güzel. Yeşil alacağız. Hadi güzel bir çarpan. Harikasın be oğlum. Kalp gelir mi? Gelmedi. Sıkıntı yok. 10 numara takla mis gibi çarpan kankam. Güzel. Güzel. Bu da kar. Bu da kar. Olur. Yedik. Hop hop yedik bunu. Sıkıntı yok.
Nice oğlum. Kasam çok. <laughs> Kasam çok şaibeli bir rakam olsun. Sıkıntı yok. Güzel abi. Güzeliz. Çiçeğiz. Uzun zaman sonra gerçekten artık bu ödemeleri almak beni açıkçası mutlu ediyor ya. Allah. 9. spinde gelen 500 atma. Şu an aklımdan ne geçiyor biliyor musunuz? Anlayanlar anladı muhtemelen. Cana bilmiyorum ya. 9. spinde gelen uzat. Oha. Tamam. Tamam susuyorum. Çenemi kapattım kardeşim. <laughs> Çenemi kapattım kardeşim. Güzel. Tamam öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. 9. spinde de gelse uzatma ödeyebiliyormuş. Öyle şeyler yokmuş. Bu hurafelere inanmayın artık falan diyormuşum. Benim başıma geldi ya. Güzel. Mavi alacağız burada. Karpuz alacağız. Hadi bir elma 100x lan. Aç şurayı elma. Olsun güzel. Tamam. Gene bir 2x attık oyuna. Güzel abi. Aga bugün güzel gene 50x kaçırdık. Allah'ım. Oyun nasıl bir açık? Peki oyun nasıl bir açık Kardo? Güzel. Hadi bir karpuz marpuz burayı devam edelim. İki mavi olur, karpuz olur. Ama oyuna güzelim 27 çarpanım vardı be. Güzel. Güzel, gayet başarılı. Gayet başarılı. Güzel. Ver karpuz bir tane. Devam edelim. 500 atma. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. 43, 50, 60K kasa. Kasa şu an 60. Gayet güzel abi. Tamam, istediğim gibi şu an her şey. Buradan rahat toparlarız diye düşünüyorum artık ya. Güzel bir katlamacalar matlamacalar yaparız herhalde. Batırmamamız lazım. Ama biraz da büyük yüklenmeye devam etmek istiyorum açıkçası. O yüzden şu an bir düşüneceğim yani nasıl bir şey yapsak. Hem batmayıp hem kasayı korumamız lazım. Cano. Allah, ekrana bak. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Gayet güzel abi. Oğlum hala oynuyor lan. Tamam, helal. Lan gene 500 attı. Hadi be. Hadi be 100k be. Hadi be oğlum. Tamam, nice. 71.000. Şimdi bir tane daha deneyelim. Ya şöyle bir 100'e doğru uzatmaya çalışalım. İlla bir stop noktamız olur. Bir anlarız yani. Orada artık dururuz, bilmiyorum yani. Şu an aklımda net bir tutar yok ama oyun güzel, açık. Kapanana kadar bir tık zorlamak istiyorum.
Pişman olmayalım abi. Açıkken alalım. Sonrasını zaten siz de biliyorsunuz yani kapalıyken sürüm sürüm süründüren adamın ağzına tüküren bir oyun kendisi. O yüzden açık yakalamışken denk getirmişken aga. Binebildiğimiz kadar binelim üstüne. 100 yıl sonra müzikle oynadığım bir bonanza. Hadi bakayım. Bak her yerde bulamazsın. Yani bir çıtır zarar oldu. Okey. 15'le devam edeceğim. Çok açılmadan abi. Çok açılmayacağım. Dediğim gibi kasayı da berbat etmenin esprisi yok kanka. Oyun vereceğini vermiş. Yani kalkıp bunda 50 bin 50 bin yüklemenin esprisi benim gözümde yok. Zaten güzel kasamız. Zaten biliyorsunuz canlı yayınlarda falan da böyle bir zarar marar yazdık ettik bilmem ne, onları toparlamamız lazım abi. Versen ya bir jelibon bana hayatım. Vermedim bana jelibon. Bu elin gidişatı gidişat değil kanka. Yeşil. Vallahi bu elin gidişatı gidişat değil cano bak. Bu bir tık sıkıntı olabilir. Galiba sağlamından bir zarar yiyeceğiz şimdi. Yedik. <clears throat> Çok zor ya. Buradan toparlaması zor. Toparlamak da zaten. Aga 11.000 lira zarar yazdı. Ya kar tamam iyi yazdık falan da bir tık zoruma gitmedi değil. Ya şu da olmasaydı iyi olurdu. Bu eli de ödemezse, keserse duracağım. Eğer ne bileyim kasam böyle bir 1.5x yaparsa ya da 2x yaparsa da salacağım abi. Güzel kazanç deyip çıkacağım. Karpuz veriyorsun buraya. Muz veriyorsun buraya. Harikasın oğlum. Hadi bir tur daha mavi. Ah be. Güzel combo. Ama devam olsa çok daha güzel olacaktı. Sıkıntı yok. Güzel money back. Tek spin'de money back aldık. Hadi oğlum be. Oyna lütfen. Lütfen oyna ya. Durun bir saniye. Kasa katlamakla meşgulüm arkadaşlar. Beni aramayın. <clears throat> Güzel. 72 oldu. Güzel. <clears throat> Hadi bir şeyler daha ya. Ucundan kıyısından be. 1.5x yaptık. Hadi bir 2x lan. Son spin'e kaldık. İşimiz yaş. İşimiz yaş canım.
Hadi be, son spinde 2x. Hadi hadi hadi. Güzel. Yeşil ver, muz ver lütfen. Karpuz olur. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. 2x geldi. Canolar. Burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.